İnsanı yaşatmaya çalışan, gece gündüz demeden, ter kan içinde karşı tarafa öncelik veren, her gün işini daha iyi yapmaya çalışan doktorların, sağlık çalışanlarının tıp bayramını içten dileklerimle kutluyorum. Sizinkisi sadece bir meslek değildir. Yaşam tarzıdır, hayat kurtarmaktır. Çocuğunuz, aileniz yatağa hasta yatarken başkalarına koşmaktır. Tıp demek sevgi gerektiren, acıları dindiren, başkaları ön plana çıkaran, kendisi için değil karşı taraf için çalışan demektir. Böylesine bu kutsal mesleğe sahip olduğum için, sizlerle bu mesleği hep beraber yapacağım için büyük mutluluk duyuyorum. Sizin heyecanınıza, mutluluğunuza, iyi gününüze ve kötü gününüze ortak olduğum için büyük bahtiyarlık duyuyorum. Yaşasın yaşatmaya çalışanların tıp bayramı. Kalın sağlıcakla.